Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün cumartesi yirmi bir Ekim cumartesi saat yedide Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Galatasaray'ın evinde oynanacak. O maçın aynısını eFootball iki bin yirmi dörtte oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bu arada e, oyunun oyunun zorluk seviyesi orta seviyeydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok bilmiyorum arkadaşlar, oynayamıyorum. Yani gönül isterdi ki bunu F C yirmi dörtte yapalım ama F C yirmi dördümüz yok. Bu arada arkadaşlar sizce maçın skoru ne olur yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi Jetson. Jetson'dan Aboubakar. Alex Oxlade-Chamberlain. Chamberlain. Chamberlain vuramadı ya. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz, ben Beşiktaşlıyım. O yüzden Beşiktaş'ı yönetiyorum. Beşiktaş'ı aldım. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Oy, ne yapıyor lan o? Arkadaşlar bu arada e-futbolda da yeniyim. Çok bilmiyorum oynamayı. Şimdi Galatasaray geliyor. Böyle önünü kapatalım. Çok güzel. Şimdi Jetson. Jetson. Abu'yu gördüm. Offside yok hocam. Offside falan yok. Aboubakar çekersin. Çekti. Vur oğlum. Abu. Oy. Muslera çok güzel kurtardı. Şimdi bir yerden pasla oynadık arkadaşlar. Hocam el. El var mı bu oyunda? Daha yerden deneyelim. Güzel gitmişti yerden. Aboubakar direkt vur. Oy, çok kötü vurdu. <laughs> Şimdi Zaha. Oy, çok güzel kaptı Rozier. Rozier. Rozier ama önünü kapattı ya. Şu an top Torreira'da arkadaşlar. Ndombele. Ndombele'den Zaha. Zaha. Oy, çok güzel geçti. Ama kötü orta arkadaşlar. Bu arada kadroyu falan tam ayarlayamadım. Dikkat edemedim. Çok hızlı bir şekilde girdim videoya. Jetson. Jetson'dan Alex Oxlade-Chamberlain. Hocam Aboubakar kaçar mısın? Kaçtı ama alamadı topu ya. Çok kötü toptu. Şimdi Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ghezzal. Orada kaçanı gördüm. Alex Oxlade-Chamberlain. Chamberlain'den içeriye Abu. Oy, vuramıyoruz. Şimdi çok hızlı bir şekilde kontra atak yapabilecek mi Galatasaray? Top çıktı. Çok güzel. Hacı Ahmetoviç. Jetson. Jetson'dan çok güzel bir pas Ghezzal'a. Abu'yu gördüm orada. Abu. Abu çeker pasını atar. Oğlum kimdi lan o? Rozier'in burada ne işi var? Şimdi Boye ile Galatasaray geliyor. Rebic çok güzel araya girdi ama yanlış tuşa bastım. yüzde seksen üç isabetli pas istatistiğimiz varmış arkadaşlar Beşiktaş'ın. Galatasaray'ın ise yüzde seksen bir. Çok güzel araya girdik tekrar. Şimdi Rebic. Rebic'ten Aboubakar. Aboubakar yapma Aboubakar. Keşke vursaydım. Arkadaşlar topu tekrardan kapıyoruz. Aboubakar'dan bir pas. Alex Oxlade-Chamberlain. Güzel bir goldü arkadaşlar. Bu <laughs> çok, çok garip bir gol sevinci. Şimdi Rozier. Rozier'den Ghezzal. Tekrar geliyoruz arkadaşlar. Aa, hatalı pas yaptık ya. Oo, Icardi. Icardi'den e, kim o? Kerem miydi? Şimdi Aboubakar.
Abubakar'dan Abubakar'dan Ghezzal'a ama daha araya giriyor arkadaşlar. Şimdi Alex Oxlade-Chamberlain tekrardan geliyoruz. Alex Oxlade Muslera. Arkadaşlar çok kötü bir kontra yedik. Oha, çok kötü vurdu. Şimdi arkadaşlar geldik de pozisyon yaratamıyoruz. Oradan Abubakar'a bir pas. Hocam Abubakar'a gelir o. Ne oluyor lan? Abubakar kaybetti arkadaşlar. Top Galatasaray'da. Abi Galatasaray yine geliyor. Barış Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Kapatalım önünü. Abi elime çarpıyor ama el yok mu bu oyunda? Chamberlain'den şimdi çok güzel bir pas. Abu'yu gördüm. Abu çek yine. Ah be Abu. Gidemedi arkadaşlar Abubakar ya. Ve ilk yarı bitiyor. bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar ikinci yarıyı da Galatasaray takımında oynamak istiyorum. Haksızlık olmasın. Şimdi Torreira. Torreira'dan Kazımcan Karataş sanırsam. Wilfred Zaha. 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 Ah be oğlum Zaha. Çekebilseydim sağ plase vuracaktım da çekemedim. Şimdi Beşiktaş geliyor. Ghezzal. Raşit Ghezzal'dan Oxlade-Chamberlain. Chamberlain çok kötü bir vuruş yaptı. Şimdi Ndombele. Ndombele'den Davinson Sanchez. Sacha Boey. Boey'den Kerem Aktürkoğlu'na. Barış Alper Yılmaz topu tut lan. Helal adamsın. Hocam Kerem. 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 Gol. Abi bir ters vuruş oldu ama gol olmadı arkadaşlar. Korner. Şimdi aynı taktiği Galatasaray'da da yapacağım. Şöyle yerden pas olarak şöyle full basılı tutarak. Torreira'dan güzel pas. Yapma be. Beşiktaş geliyor tekrar. Ben Beşiktaş'ı yönetirken bu kadar gelemedi Galatasaray arkadaşlar. Zaha. Zaha'dan hatalı pas ya. Abubakar'ı yeriz orada. Oha. Oxlade Chamberlain bok gibi vurdu. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan Zaha'ya. Zaha'dan Icardi'ye. Icardi çeker vurursun. Icardi. Tekrar korner ya. Adama çarptı. Arkadaşlar gol atamıyoruz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun ortası. Çok kötü bir kafa vuruşu. Şimdi Torreira. Torreira'dan Kerem Aktürkoğlu'na ama Kerem Aktürkoğlu kaçmadı ya. Kaçıyor diye attım da. Kaçmadı. Oo, topu çok güzel kaptık ama yine Beşiktaşlılara düşüyor <laughs> arkadaşlar ya. Momentum mu var oyunda? Şimdi Zaha. Zaha dribling halinde. Zaha'dan abi ben Icardi'yi düşündüm. Icardi mi o daha doğrusu? Grafikler çok kötü ya. Şimdi Sacha Boey. Sacha Boey'den Barış Alper Yılmaz. Abi oraya atmadım. Sıkıntı yok. Kaptık arkadaşlar. Icardi. Yazarsın oğlum bunu. Çektik. Vur. Arkadaşlar tekrardan savunmaya çarparak top çıktı. Korner oldu. Şöyle bir orta. Vurun oğlum ona kafayı. Vurun lan. Ne oluyor? Nasıl faul yaptık biz ya? Biz burada kime faul yapıyoruz? Ee, evet vurmuşuz. Evet arkadaşlar oyuncu değişikliği yaptım. Mertens, Angelino falan herkesi soktum. Tetiği falan ve hata. Aa!
Nasıl atamadım bunu? Arkadaşlar bu arada yani Beşiktaşlıyım falan diye böyle bir şey yapmıyorum oyunda. Taraf tutarak oynamıyorum. Ama cidden olmuyor, atamıyoruz. Şimdi Zaha. Daha güzel dribbling yapıyor ha Zaha. Icardi. Icardi çok açtın ya yandan. Çok güzel. Mertens kaptı topu. Icardi'den Tete. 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 Böyle güzel bir orta gelir mi? Ortanın püf noktalarını neyi bilmiyorum. Şimdi Oliveira. Oliveira'dan Tete. Tete'den Mertens. Icardi'yi düşündüm ama top geçmedi arkadaşlar. Arkadaşlar orada Icardi ile kaçırmayacaktık ya. Mert çok büyük bir hata yapmıştı ama ben de çok kötü oynadım, kaçırdım. Şimdi olsun, geliyoruz. Tete. Tete ama içeride kimse yok ya. Tete'den Mertens. Tekrardan Tete. Icardi vurursun oğlum kafayı. Vuramadı arkadaşlar. Şimdi Tete tekrardan geliyoruz. Tete çek oğlum. Abdülkerim. Oradan birini gördüm. Geçmedi top. Kaptık, vur. Direkt. Arkadaşlar cidden kasti hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi girmiyor, olmuyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sıfır Beşiktaş kazanıyor. Topa sahip olmamız Galatasaray olarak daha fazla. Şutumuz daha fazla. Kaleyi bulan şutumuz daha fazla. Bir tane direğimiz var ama golümüz yok. Sizce gerçek hayatta sonuç ne olur? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.